Huvel gafurur rahim. O Allah ki hem gafurdur hem rahim. Hem gafurdur hem rahim. Arkadaşlar ben size vaaz etmiyorum. Ben kimim ki size vaaz edeyim? Kendi hum, muhtaç bir dede gayrı kaldı kime himmet ede demiş. Fakat bunları niye konuşmuyoruz? Bak üç kişi dört kişi bir araya getirdi bize. Enflasyon, işsizlik, ne olacak ya? Dolar, avro, sanki herkes yatırımcı. Diyorum ki size bak basit bir şey söylüyorum. Arkadaşlar bunun bize faydası var mı? Bunun bize faydası var mı? Yok. Oturduğumuzda Allah muhabbeti yapsak ne olur? Ben bizim sohbet diye söylemiyorum. Başka hocalarımız da olsa. Ya falanca hoca çıktı. Geçen şu ayeti çok güzel anlattı ya. Hatta bir hadis de varmış. Böyle böyle diyormuş Efendimiz diye. Niye aranızda yapmıyorsunuz bu sohbeti? Bu başlasın artık bunlar ya. Merak etmeyin yani. Bakın çünkü zaten bize lazım olmayan şeyleri konuşuyoruz. Böyle oturuyorsun bazen, bu bana bunu yaptı, o şunu etti, oradan aldı, o ona vurdu, mirastan şu düştü, borcu böyle taktı, Allah cezasını versin. Bir bak böyle ooo, bomboş, hiçbir şey yok, halledecek hiçbir şey yok. Ya otursak konuşsak mesela. Sen dün seyrettin mi sahur programını? Hayır. Ya o sahur programında seyrettiğimi geçen gün arabada da hemen ertesi günü arabada dinlerken de aynı hoca okudu. Şöyle bir ayet varmış. Ne ayet abi? Ya böyle Zümer suresinde Allah Teala böyle diyormuş. Bu şekilde söylüyormuş. Hakikaten mi? Hatta hadis-i şerif de varmıştır. Oradan birisi de bak hayalimde bu var he. Allah bunu görmeden canımı almasın. Bıktım ya. İnanın ki ben aslında bıktım. Ben hep halkın içindeyim. Bir sürü geyik, bir sürü abuk sabuk laf. Berbere gidiyorsun aynı. Çarşaf çarşaf ortada dergiler bilmem neler. Falanca yere gidiyorsun şey böyle oluyormuş şöyle. Feza gibi boş şeyler. Ne olur bir şey söyleseniz, bir ayet söyleseniz, Resulullah Efendimiz böyle yapıyormuş deseniz ne olur? Ben hoca değilim ki. Ama bayağı ekonomist gibi konuşuyorsun. Pandemi sürecinde doktorlara maşallah taş çıkartıyorsun. Her şeyi biliyorsun. Ben sana din hususunda ahkam kes demiyorum. Arkadaşlar çirkinlik yayılmasın toplumda. Güzellik yayılsın. Güzellik yayılsın. Git baba rolü mü oynamak istiyorsun? Herkes otursun, şöyle yapalım diye otorite sağlayacağını biliyor musunuz çocuklar? Dün öğrendim. Şöyle bir ayet, Allah'ımız böyle söylemiş. Sana böyle baksınlar. Sonra sen yarın bir gün kaç yaşına gelirsin veya ölür gidersin. Arkandan da desinler ki onlar elli altmış yaşına gelince, kabrinin başına geldiklerinde, hatırlıyor musun kardeşim? Bir gün bir Ramazan'daydık, babam bize bu ayeti okumuştu desinler.
Güzel ansınlar seni. Güzel ansınlar. Babamdan işitmiştik bu ayeti desinler. Ya bunlar güzel iş ya. Bunlar iyi işler arkadaşlar. Lüzumsuz mesele. Şöyle oluyormuş da İslam'da böyle oluyormuş da yok kadına karşı böyle. Hep böyle kırtipir kırtipir. Böyle Fransız mevzuya Fransız bakmalar. Böyle bir acayip böyle şey aramalar. Ben çok akıllıyım öyle dini araştırıyorum falan filan havaları. Ya bırak ya, ömür geçti ya. Ömür geçti ya. Allah demeden ömür geçti ya. Allah de ya. Bak sana bir formül. Bana anlatıyorlar. Şöyle Hint felsefesinde böyle varmış. Aslında bizim auramız buradan bakınca mavi, buradan çıkınca yeşil. Sana soruyorum, sana ne faydası var? Sana soruyorum, sana ne faydası var? Al Hazreti Mevlana. O dilinden düşürmediğin fakat dininden çoğu zaman haberdar olmadığın Müslüman, muvahhid, muazzam bir evliya, veli, Hazreti Pir. Ne diyor biliyor musun? Böyle kafayı bu mevzulara takanlara. Kuantumda şey yapıyorum, beşinci boyutta. Namaz kılıyor musunuz diyorum. Yok, biz namazı geçtik. Nasıl abi? Daha ötesine geçtik. Yaklaşıyorsun cehenneme. Daha ötesi, biraz daha gel. Ateş seni çağırıyor diyor ya. <laughs> Ateş seni çağırıyor. Ya ne acayip bir şey ya. Acayip acayip mevzular. Kendi kendimi burada parlatıyorum. Tövbe estağfurullah kızıyorum ama o kadar çok gördüm ki arkadaşlar bunları. Taklit yaparken de aynı ses tonunu kullanıyorum ya. Çoğu aynı konuşuyor çünkü. Şuraya geleceğim. Hazreti Mevlana ne diyor biliyor musun Celaleddin Rumi? Ya diyor neyi kovalıyorsun sen? Aslında bu böyle de metafizik bilmem ne de astral bedenle şöyle, yok işte bilmem ne bedenle şöyle bir seyahat ediyoruz biz falan. Diyor ki Hazreti Mevlana bak pratik, bak pratik. Neyin aslını kovalıyorsun? Neyi çözmeye çalışıyorsun? Şöyle yapsana diyor. Bak söze bak, Allah'ını seversen. Tut ki çözdün. Bir dakikalığına çözdün kabul et. Sana bir soru soracağım diyor Hazreti Mevlana. Şimdi ne yapacaksın? Çözdün. Ne yapacaksın? Allah diyeceksin. Diyor ki çözmeyi bekleme, şimdi Allah de. Meşhur sözdür. Din yaşanınca anlaşılır. Anlaşılınca yaşanmaz. Daha derinlemesine devam ediyorum. Ömür biter, haberin olmaz. Hakikaten bir Allah de. Ve asla vazgeçme. Yahu Allah senden vazgeçmemiş. Sen nasıl koyuyorsun kendini? Bak tam tabir bu. La taknatu min rahmetillah. Rahmetinden yüz çevirme. Allah de ya. Allah de. Allah de. Allah de. La ilahe illallah de. İnsanlar seni kınar diye korkuyorsan çek kenara kendin otur ya. Şu anda hiç kimse seni dışarıdan duymadan yanındaki insan koltukta beni beraber seyrederken içinden şöyle dursan, Allah'ım ya seni ben tüm kalbimle çok seviyorum.
Dediğinde içinden şu soruyu sor. Beni duyuyorsun değil mi? İnan ki cevabı alacaksın. İnan ki cevabı alacaksın. Allah bu Allah. Allahu huvallah. Allah bizi kendisine merhametinden ümit kesenlerden eylemesin. Allah Teala şu rahmet günlerini, mağfiret günlerine geçerken muhabbetle, onun bunun ağzıyla, onun bunun görüşüyle, onun bunun tıklaması, yaklaması, çaklamasıyla değil. İçindeki muhabbetle kendisine gelen kavuşanlardan eylesin. Bugün pazar böyle kuruldu. Ben deniz bunları değil çok farklı şeyler anlatacaktım. Ama derdim size vaaz, hocalık taslamak değil. Beraberce Allah diyelim de şu günler bizim için rahmet ve mağfiret günleri olsun. Bir ilahi dinleyelim, biz de kendimizi toparlayalım. Sonra muhabbet bağında Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahyin gelişini iliklerimize kadar hissedelim. Ve bir defa daha görelim ki bize böyle derme çatma anlatılanlarla aslında olan şeyler arasında irtibat kurmak, daha doğrusu nerede hata yaptığımızı anlamak meselesini de bir açıklığa kavuşturmaya çalışalım. Alışılmışın dışında olabilir. Derdimiz ezber bozmak değil, yanlış ezberleri bozmak. Doğru şeyleri öğrenelim, ezber yapıp yapmamak size kalmış.